Selam millet. Bugün sizlerle birlikte tekrardan korku modlarıyla Survival'a devam ediyoruz. Ama bu sefer yanımda kimse yok. Aa!
Neyse çocuk adam.
Abi aşağıda iki kişi aynı anda kayboldu bu arada, biz videoya başlayacağız diye tabela bıraktı. Hemen okumamız lazım. Hemen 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 hemen. Şunlara bir destek olsan ne dersin? Destek olmaya.
Tamam, hemen destek oluyorum.
Abi videoya direkt aksiyonla girdik. Adam geliyor. Pardon adam dedim, özür dilerim. <laughs>
Hayır hayır yaparsın. Hadi yaparsın, sana inanıyorum.
Abi.
Sana inanıyorum.
<laughs>
Tabii yardıma geldi.
Gitti sanırım.
Aa.
Ay sen misin?
Ha.
Arkadaşlar e, video, geçen videonun sonunda hatırlarsanız camları koyup bit e, geliriz demiştik. Camları koyduk ama biz camları koyarken yanlışlıkla The Man from the Fog öldürdük. O yüzden Barış'ta bu maske var.
Aslında büyüklük sen ne demek? Anlamadım ben. Galiba yanlış çevirmişler.
Yo, doğru çevirmişler. Öyle saçma şeyler yazabiliyor. Burada you are taking your last breath. Son nefesini son nefesini alıyorsun yazıyor burada da. Evet, bugün last breath.
Ne? Last breath mi?
I watched and I wait.
Last breath mi? Ne?
Waited. İzledim ve e, bekledim. Let the game begin. Çeviremedim tam. Biri geliyor yine. Ay niye bu kadar tabela var?
Ne diyor? Ne? Ne diyor?
Let game the begin. Even the brave will break. Cesurluk bir şey yapacak.
Eee, The Man from the Fog, The Man from the Fog geldi.
Ha, en azından mobu göstermiş olduk. Evet, bu arkadaştan öldürdük. Barış kaç. Bu kapı da kırıyor. Ne yapacağız biz? Bize demir kapı lazım base için.
Kapı mı kırıyor?
He. Aha böyle kırıyor.
Haydi.
<laughs>
Cam mı kırıyor? Cam mı kırıyor?
Hayır. Bu hiç güzel olmadı. Bu hiç güzel olmadı. İçinden geçti base'in. Jumpscare'ını bile yedim adamın. Abi biz niye bütün videolara böyle başlıyoruz?
Bilmiyorum. Olsun var mı?
Sen beni koru, hemen beni koru, beni koru, beni koru.
Tamam.
Korudun mu? Tamam.
Abi demek ki camları böyle bir şey yapmamız lazım bizim. Kıramaması için. Ya eğer bunu da kırıyorsa naneyi yedik demektir zaten de. Kapı kırdığını biliyordum bak. Var şu kapıları koysana, kapılar sende herhalde.
Yok, kapılar e, bendeymiş.
Ya yine mi?
Ne oldu az önce? <laughs>
The Man from the Fog geldi sanırım yine. Ee, abi
Evet, geliyor.
gelirse direkt base'in dışına çıkmamız lazım. Çünkü base'in mahvetmesini istemiyorum tekrardan. Camımız kalmadı. Abi evet, şu an çok sessiz. Ekran sallandı. Zaten alışkınız.
Aa,
Hem yayında ekran sallanıp durdu. The Man from the Fog'un sesi bu. Evet, doğru tahmin.
geldi. Allah'ım bir sal. Kolaysın zaten.
Kolay mı? <laughs> Emin misin?
Yani. Evet, çerez, lanet. Galiba bir tek fazla sinirlendi ve de e, böyle sinirli nefes alıyor.
Kır şurayı, kır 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 kır. Abi önümü göremiyorum ben şu an bu arada.
Ben de göremiyorum da.
Videonun kontrastıyla falan ilgisi yok arkadaşlar. Ben de göremiyorum önümü.
Creeper evi patlattı. Ciddi misin?
Ya Barış!
Benle ilgisi yok. Çok hızlıydı ve çok hızlı patladı. Yani burada Mojang suçlu.
Hayır, mod suçlu. Bunları daha hızlı hale getiren mod.
Ama yani modun çıkmasını sağlayan da Mojang.
Değil.
Minecraft'ın çıkmasını sağlayan da Notch.
O zaman suçlu Notch Minecraft'ta Microsoft'un suçlu Microsoft mu oluyor? Allah'ım ya.
Microsoft'un başkanı kim?
Ne bileyim ben.
Ondan sonra onun babası suçlu oluyor.
Barış! Git ve bilmiyorum.
Bu ses ne?
Çabuk git ve kum topla.
Niye, ne oldu?
Camlar yok.
Tamam, sen şuradaki boşluğu e, kapat, toprakla mı kapatıyorsan.
Küreğim vardı, bekle.
Ne yapıyorsan, yani neyle kapatıyorsan kapat, orayı kapat yani.
Barış odunun var mı ya? Gerçi dur, şurada ağaç var, tamam. Abi cidden bir tane mi canım vardı ya.
Ama bayağı çok fazla bir yemek sıkıntımız var.
Ulan şunu al. Hayır. Yine biri geliyor. The Goatman. Vallahi yeter ya.
Oldu ben.
Cidden yeter.
Krampus'tan daha iyidir yani.
Krampus alıp götürüyor. The Goatman tırmanabiliyormuş.
Neyse yani. Ne? Al bakalım. The Ghost'tan daha kötü. Burada mezarlık var bir tane. Alayım, belki işe yarar.
Öldüm. Ben bunu nasıl öldüreceğim? Aha vurabiliyorum.
Düşünsene. Bunu hardcore'da yapıyoruz bile. Başlamadan biterdi bence.
Aynen öyle. Barış sen de mi vursan ne dersin?
Tamam, geliyorum. Yani en azından base'e geldiysen gel.
Aslında aslında mace'imiz olacak. Şuradan kafasına bir uçarız. Şok.
Çok iyi olur. Aa, öyle.
Aa öldürdüm.
Güzel.
Sonunda. Barış alamıyorum, sen alsana. Şu itemleri.
Ne? Ölmüş mü totemi?
Oğlum ölümsüzlük totemi bende iki tane var. Bütün yaratıklardan çıkıyor neredeyse. Ama ölümsüzlük totemi işliyor mu sence?
Birisi bitince bir tanesi daha bitiyor. Bak. Buraya ikinci bir tane daha kapı yapacağız. Ve bende var.
Buraya ikinci bir sıra daha çekeceğiz.
Yani bu şeylerin üzerine bir tane daha sıra çekeceğiz, evet.
Benim zırhım kırılmış.
Ne?
Hem de bütün hepsi.
Yani neredeyse kırılmak üzere mi yoksa gerçekten mi kırılmış?
Bir vuruşluk canları falan var.
Abi sen o şeyleri ne yaptın?
Ben yapmadım, yaratıklar yaptı.
Ver bakayım, ben birleştireyim kendimkileri, kendimkilerle.
Yok yok, ben bunu zırh askısına asmak istiyorum. Manidar zırhım. <laughs>
Mont, pardon işte botu çoktan şey yaptım ama.
Kaskım zaten direkt kırılmış.
Kaskının kırıldığını yeni fark etmiyorsun değil mi?
Yeni fark ediyorum. Kapışma esnasında nasıl fark edeyim?
Ciddi misin?
Ciddiyim. Nasıl fark edeyim oğlum?
Önceki video bile yoktu.
Sabah beri kapışıyoruz.
Önceki, önceki videoda bile yoktu.
Öyle mi?
Evet.
Oha. Bir de ben geçen videoda yaptım o kaskı yani.
Geçen video yoktu diye hatırlıyorum sanki. Ben şu kaskı şöyle koyayım.
Oh.
Çünkü bu sesle geçiyoruz artık. Ben şu spike'ları koy kurayım ya.
Ben kaskımı alayım. Evet, artık spike kurmaya başlayabiliriz.
İçine ve de dışına kuruyoruz bu arada.
Yok yok, içinde biz de hasar alıyoruz.
Dikkat et. Tamam da dışları alacağız ki.
Olsun oğlum, dışarı çıkmayız işte. İçeriden içeriden hallederiz.
Tabii birazcık kum koymam gerekiyor fakat istek aldığım için bence sıkıntı olmaz.
Oğlum koyma koyma. Toprakla doldururuz orayı. Sen kumları gel ısıt.
Tamam alayım kumları.
Camımız yok oğlum. Bir şey, biri geliyor bak.
E ne oluyor?
Bu Shadow Dweller'mış. Geçen videoda da oldu aynısı bana. iki üç kere Shadow Dweller'mış bak, tahmin etmiştim. Abi sen gelmesen ben orada alırdım onu. Hiç hasar almadan belki.
Niye ben sana vurmadım ki?
Ben sana vurdum. Hitimi kaçırdım. O yüzden bu bana vurabildi. Allah, bloğa takıldım. Ay yanlış bastım.
Kalkan işlemiyor ya.
Oğlum kalkan çoğuna işlemiyor. Bu uçtuğu için işlemiyor buna mesela. Neden? Tepeden vuruyor zaten. Öl artık!
Aa, öldü.
Oh be!
Öldü sonunda ya.
Sonunda öldü ya. Barış artık şu camları ısıtır mısın?
O şeye koydum ben. Ama an, anladın sen. Hı.
Yok, anlamadım.
Fırına.
He.
Fırına koydum.
<laughs>
Buradaki göz, bu gözün, bu göz neyin trofisi?
O Shadow Dweller'ın.
Shadow olur. Bence şunu şuraya şöyle koyayım. Tabii bunlar çok korkar ha.
Ne lan o?
Bunu şöyle şuraya koysam. Bence bir anda çevirirsen kafanı korkarsın. Şöyle.
Evet, manidar zırhımı da koydum. Bundan mı korkacağım?
<laughs> Bilmiyorum, bir anda böyle canavar peşinden kovalarken base'in içine girdi diyelim. Anladın sen benim dünya. Öyle içinden de geçiliyor bak. Yerlerinden geçilmiyor ama.
Oh. Sonunda envanterimi boşalttım ya. Ben taş kırmaya gidiyorum.
Ben de gelsem olur mu?
Yok sen base'de kal. Sonra base'i meyzi kırıyorlar.
Ben ya ben de seninle geleceğim ya da en az bir stek taş kalacağım. Hangisi?
En az bir stek taş kazacağım.
Tamam.
Zaten madene falan inmediğim için.
Madene iniyorsan zaten bensiz inmezsin bence.
Evet, çünkü madene iniyorsam zaten yaratıklar burada doğmaz. O ne?
Oh. Oh. Oh, the all in one.
Aa, valla ben korktum ya.
Sıkıldım ya. Yemin ediyorum.
Neyse kazmaya devam.
Yemin ediyorum sıkıldım ya. Korkutucu da değil. Çok sıkıldım ama.
Valla ben sesinden korktum. Yine biri geliyor bak, müzik başladı. Dur geliyorum. Kaçtı. Of. Barış. Evet, Barış'ın internete gitti sanırım.
Yok, gitmedim. Hapşurdum da.
He. Çok yaşa.
Sağ ol.
Barış sen odun toplasana. Spike'lar yetmeyecek. Bir de e, tuzak kapısı yapmamız lazım.
Tamam. Tuzak kapısı evin önüne yapılabilir biliyor musun?
Yok, camlar için oğlum.
Camlar içine.
He, cam. O camları The Man from the Fog kırdığı için tuzak kapısı çektim önlerine, baksana.
Fakat şey de yap ha. Ne denir? Tuzak kurmak için.
Hendek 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 kazacağım.
Aha, ben de.
İki videodur base yapıyoruz.
He, harbiden ya.
Ama lazım yani arkadaşlar. Ben de böyle sadece build yapıp çok fazla aksiyona girmemek istemiyorum. Ben de aksiyona girelim istiyorum.
Ama bunu yaparken de aksiyona giriyoruz.
Ama build yapmadan da aksiyona giremiyoruz. Aksiyon bize giriyor.
Hayır yani bunu yaparken bir aksiyona giriyoruz.
Aynen yani.
Arkadaşlar bu arada eğer seriyi seviyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ya yine mi kanlar ya? Bu arada yine yetmedi şey.
Hayır.
Şu duvarlar yine yetmedi.
Direkt öğrenmişsin aslında.
Dınakın! Bak iki videodur yoksun, küstüm sana. Adam direkt kill çekti bana ya.
Yine
<laughs>
yani çok üzüldüm ben. Ah, jumpscare attım ama gelmiyor. Çok üzüldüm. Ben ölüyorum ya.
Adam Spike'a öldü. <laughs>
Ya yarım kalbim vardı zaten. İki, iki bloktan düşsem ölüyordum.
Ben hendek kazıyorum. Hendek savaşı.
Aa, ben de odun alayım. Odun kazayım birazcık.
Barış hendek savaşı.
<laughs> Bendeki savaşı.
Şu an altıncı sınıf olanlar bizi anladı.
Başka savaşı.
Değil mi? altıda işleniyor hendek savaşı ya. beşte işlememiştik.
Galiba beş altı. Ya da altı yedi.
Ben beşte işlemedik diye hatırlıyorum.
Dur o kimdi? İnşallah Wither iskeletidir. Enderman'miş.
Wither iskeleti arkanda.
Daha Vallahi mı?
Yani daha demin öyleydi.
Creeper geliyor.
Ben saldırıp indirene kadar.
Hayır, dikkat et, Enderman sana bakıyor.
Aa! Kılıcım yok. Çok erken oldu ya. Vallahi o kadar erken oldu ki yani. <laughs> Enderman daha demin benim altımdaki bloğumu aldı, ben mi yanlış gördüm?
Harbiden öyle. Ee, Enderman abi.
Abi küreğim kırıldı.
Aa, blok koydu. Enderman abi blok koydu.
Kılıcım da yok, küreğim de yok.
Ya çimen blok çıktı ama Ender Pearl çıkmadı. Ciddi misin sen?
Aa! Oha!
Aa, zombiyle cadı kavgaya girdi.
Oh. Bu arada bizim demirimiz bu gidişle bitecek.
Niye ki?
Çünkü sürekli bir şeyimiz kırılıp duruyor. Buna kılıç ve zırh da dahil.
Zırhı kırılırsa biter.
Bak son son elli yedi benim kırıldı. Video arası kırıldı benim zırhım arkadaşlar. Bot direkt gitti. Geri kalanını da buraya zırh askısına koyduk.
Tabii o zaman bizim e, acilen bir örs yapmamız gerekiyor. Ben başlıyorum örs yapmaya.
Sen yap ya, zaten otuz bir demirle yapılıyor. Çok pahalı bir şey değil.
otuz bir mi?
He.
Hmm, güzelmiş. Bir sanki bir, sanki bir adam konuşuyor gibi.
Ya Krampus! Krampus!
Örs mi koysam acaba? Bu crafting table'ın üzerine koydum.
Oğlum Krampus! Öldürdü ya. Silahsız bir insanı öldürdün.
Ne? Ne? Ne?
Barış bir yardım mı etsen?
Ne oldu?
Domuz seni... Ne oldu diyor hala. Krampus'la kapışıyorum sabah bir üç kere öldüm. Nasıl görmüyor?
Aa, söylesene ya.
Krampus geldi yardım et diyorum sana.
Seni mi öldürmüşüm?
Yaparsın. Destekten çok köstek olduğun için.
Ya oğlum yardım ediyorum işte sana. Baksana. Aa kaçtı. Kaçıyor galiba. Yok kaçmıyormuş. Dur. Dur. Bitti. Pardon. Kutu dışındaki tüm zırhlarım şey oldu.
Seninki yine geç şey kırıldı oğlum.
Mod paketi yüzünden göremiyorum. Ne kadar canları kaldıklarını. Ben mod paketini kaldırıp geleyim ya. Bence.
Hayır oğlum, videodan sonra kaldırırsın. Ya Krampus sana da kargalarına da başlayacağım ama şimdi ya. Gak gak anladık, gak gak.
Come closer! I've got a gift for you.
Baltayla Krampus'u öldürürsem tarihe geçeceğim.
Dur bekle yardıma geliyorum.
Kaçtı.
Kaçtı mı?
Lan bana niye vuruyor?
Arkadan birisi bana vurdu. Zombi falan sandım.
Aa, daha fazla zarar.
Aa!
Man from the Fog'dan yani daha güçlü olan bir şey varsa o da Creeper ya.
Krampus! Krampus!
Oh. Ben spike yapıyorum ya. Bir şey diyeceğim. Aa, senin askılık kırılmış. Tabii senin her şeyin kırılıyor ya.
Askılık nasıl kırıldı?
Bir daha bir şey yapmadım. <laughs> Şey yaptın. Her şey nazar gibi gidiyor ya. Ama
C E çekiyor bizi.
korkutucu da değil. Sadece var ya.
Ne olur şu gece artık bitsin.
Aa, botum da kırıldı.
Şu gece artık bitebilir mi?
Ama uyuyalım desek uyuyamıyoruz.
Uyuyunca kabus görüyoruz, daha çok yaratık geliyor.
Ya.
Kılıcım yok, yürü git.
Sanki orada bir şeyin daha kırılma sesini duydum ben ama.
Yok. Kılıç kırıldı da Wither iskeletinden çıkmıştı zaten. Canı azdı yani.
Allah çıldıracağım.
Barış, gidip odun ve tahta toplar mısın?
Sadece iki demirimiz kaldı.
Creeper!
Sadece iki demirimiz kalmış. Sen şimdi odun toplamam mı istiyorsun?
Odun artık yani kaynak topla.
Tamamdır.
Arkadaşlar bu buradan duyurumdur. Bu çarşamba günü yayınımız var. Tekrardan bu dünyanın yayınını açacağız. Full kaynak toplayıp base geliştireceğiz. Bu videoluk bizden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.
Bekle bekle.
Ne oldu?
Tabii bak, gitsin videoları bitirme.
Evet Barış şu an kadrajdasın, arkadasın. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça